Evet, bahçemizin ürün semizotu. Bugün semizotu yemeği yapalım. Malzemelerimiz hazır. Ve çok sevdiğim tamamen doğal bahçe domatesinden, bahçe semizotundan, tabi soğanı sarımsağı saymıyorum. Güzel bir semizotu yemeği yapalım. Tabii ki tam benlik. Damak tadıma uygun. Pirinçli. Evet. İçine bahçe biberlerinden de bütün koyacağız efendim. Evet. Haydi bakalım. Yapması keyifli, yemesi çok daha keyifli olsun. Değil mi? Evet.